Hocam her medresenin yanında böyle bir mezarlık var ama siz güzel bir isim söylediniz.
Hazire.
Hazire.
Bunlar hazırlar.
Allah Allah.
Hazire yani hadire diye yani bahçe anlamına da gelir.
Hmm.
Hadika diye bahçe anlamına da gelir ama bunlar neye hazırlar? Artık ahirette yeni baştan dirilmeye hazırlar.
Hmm.
Onlar bizim gibi değiller. Buranın ayrıcalığı şu, burada hizmet eden, medresede hizmet eden en alt düzeyde kim varsa faraşçı başının bile burada gömülme ayrıcalığı var. Hizmet ettiği için. Yani ecdadın böyle bir inceliği.
Ne muazzam bir şey.
Molla da burada defnediliyor.
Evet.
Buranın temizlikçisi, hademesinin çocuğu da burada defnedilebiliyor.
En alttan en üste kadar burada emeği geçen herkes buraya Hazire'ye, Hazire.
Ona ayrıcalık. Evet, ayrıcalık. Hazire hocam.
Müthiş hocam, eyvallah.
Şu dolaplar gömme dolaplar, içerisinde normalde kütüphane kısımları var veya kandiller bulunuyor.
Evet.
İç tarafta da aynaları var.
Evet.
Bu türbeler, sandukalar temsilidir. Sandukanın üç buçuk metre altındadır. Defnedilen asıl, asıl buradaki defnolunan kişiler ailesiyle beraber burada cennet köşesine gitmek üzere burada beklemektedirler.
Asıl defin. Evet. Evet. Hmm. Ailecek gidecekler.
Osmanlı'da, Osmanlı'da hiçbir zaman ölüm kelimesi hiç yok. Vefat bile kullanılmıyor.
Ne deniyor?
Cennet bahçesine uğurlanmak üzere buraya geldiler.
Allah Allah.
Ebedi istirahatgah hocam.
Hocam tüylerim diken diken oldu.
Hakikaten böyle yani ölüm hiç, vefat ölüm yok.
Ölüm yok, vefat yok.
Ölüm kelimesi ruh için geçerli değil.
Değil, doğru.
Bunlar bir bedenden başka bir boyuta gittiler ve şuna inanıyorlar. Biz düzgün yaşadık bu dünyada. Cenab-ı Mevla bizi düzgün bir şekilde başka bir boyuta taşıdı. Bu boyuttan da başka bir boyuta taşıyacak. Burada dinlenme yeri.
Elhamdülillah. Ne denebilir ki?
Cennet bahçesi.
Müthiş.
Elhamdülillah hocam.
Eyvallah.